Herkese merhabalar. Bugün çok eğlenceli bir cardio videosu hazırladım sizin için. Yeni bir seriye başlıyoruz. 10 dakika serileri ve ilk cardio ile başlayacağız. Bu video hem çok kısa, yani gerçekten 10 dakika belki en sevdiğiniz dizinin molası. Hem tamamen ayakta, yani yoga matiniz yoksa yere eğilmek istemiyorsanız hiç sıkıntı yok. Hem de aynı zamanda zıplamak istemiyorsanız, dizinizde herhangi bir problem varsa ya da aşağıdaki komşularınızı rahatsız etmek istemiyorsanız zıplamalı hareketlere zıplamasız alternatifler de vereceğim. Böylece zıplamadan da bu videoyu yapabileceksiniz. Ben demin yaptım. Şimdiden terliyorum. Bu videoda 10 tane hareket var. 40 saniye boyunca çalışacağız. 20 saniye boyunca mola vereceğiz. Yani tam HIIT stilinde olacak. Eğer hazırsanız başlayalım.
You get everybody staring for days.
Evet, ilk hareketimiz Surfer squat olacak. Hazırsanız başlayalım. Squat yapıyorsunuz, sonra 180 derece dönüp tekrar squat yapıyorsunuz. Bu hareketi zıplamadan yapmak istiyorsanız da alternatif olarak bir tarafa squat, sonra diğer tarafa squat yapabilirsiniz. Her zamanki gibi ağırlıklarınız topuğunuzda olsun ve dizleriniz ayağınızı geçmesin. Bu hareket en başından kalbinizi güzel bir şekilde hızlandıracak ve sadece 15 saniye kaldı.
I just can't.
Evet, şimdi 20 saniyelik molamız var. Nefeslenin, su için, isterseniz dans edin. Birazdan ikinci hareketimize gireceğiz. İkinci hareket in and out punch olacak. Yani bacaklarınızı iç dış yapıp zıplayabilirsiniz, zıplamayabilirsiniz. Sonra da yumrukluyoruz. Yine geçen videolarda attığımız tekmeler gibi yumruklarımızı da sevmediğimiz birisi varmış gibi güçlü bir şekilde atıyoruz.
And you haven't seen the best of me yet. There's nothing like you and me together. And your eyes have been so hard
Hadi enerjiyi yüksek tutuyoruz. Son 10 saniye kaldı. Yumruklarınızı gerçekten birisini sevmediğiniz birisini yumruklarmış gibi atıyoruz. Ve 5 saniye kaldı.
but I'm trying to get to know you much better. It don't matter how much.
Hareket arasındaki 20 saniye boyunca soluklanmaya çalışın. Derin derin nefes alıp verin. Son 10 saniye. Bundan sonra jumping jacks'lara gideceğiz.
I just can't give up.
Evet, yüksek enerjili jumping jacks yapıyoruz. Burada kollarınızı iyice yukarı çıkarıp yukarıda iki elinizi hatta birleştirebilirsiniz. Eğer zıplamak istemiyorsanız da sanki çapraz tarafınızdan elma alacakmış gibi eğildiğinizden, yani yüksek enerjili bir şekilde eğildiğinizden emin olun. Zıplamıyorsanız bile hareketleri hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ne kadar hızlı yaparsanız kalp atışlarınız o kadar hızlanacak ve cardionun da bu videonun da amacı o. Son 10 saniye kaldı. Evet, yine derin derin nefes alıyoruz. Bu molalar gerçekten çok iyi geliyor. Ve her moladan sonra sanki daha önceki egzersizleri yapmamış gibi yüksek enerji vermenizi istiyorum. Bundan sonraki hareket 5 saniyeye ve squat pozisyonunda başlayacağız. Karın kası videomuzda yaptığımız gibi squat yapıp çapraz dirsek çapraz diz yapacağız. Ama squatları bu sefer bir değil de iki tane yapacağız. Yani aşağı iniyorsunuz, sonra tam yukarı kalkmadan bir tane daha squat yapıp sonra çapraz yapıyorsunuz. Bu hareketleri ne kadar güçlü yaparsanız o kadar çok kalori yakacaksınız.
There's something that you give me and I can't get enough.
Hadi biraz daha yüksek enerjili, birazcık daha hızlı yapabilirsiniz. Dizinizi iyice kaldırın. Squatlarda iyice aşağı inin. Yine ağırlığınız topuklarınızda olsun. Son 10 saniye.
This is where I'm meant to be. Ooh yeah, ooh yeah. 'Cause I wanna start a revolution with you. Yeah, I wanna start
Bundan sonraki harekette 2 lunge, 2 tekme yapacağız. İlk önce tek bir bacağı çalıştıracağız. Sağ bacağımızı çalıştıracağız. Ondan sonraki 40 saniyede de diğer bacağa geçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, lunge'larda olabildiğince aşağı inin ve tekmeleri de olabildiği kadar güçlü atın. Bu gerçekten sağ poponuzu çok güzel bir şekilde çalıştıracak. Özellikle tekme atarken sağ poponuzu, yani yerde olan poponuzu, yerde olan bacağınızı daha doğrusu sıkarsanız poponuzun daha çok çalıştığını hissedeceksiniz. Bu hareketin yarısından çoğu bitti.
Don't tell me I don't stand a chance, 'cause ooh yeah, for you I'll be a different man. Ooh yeah, this is where I'm meant to be. Ooh yeah, ooh yeah. 'Cause I wanna start a revolution with you.
Evet, bu süre boyunca birazcık soluklanın. Şimdi aynı hareketi diğer tarafta tekrarlayacağız. Ve yine aynı şekilde, yine aynı güçle tekmeleri atarken güçlü yapıyoruz. Lunge'ları yaparken de olabildiği kadar aşağı inmeye çalışıyoruz.
Pes etmeyin, devam edin. Biliyorum videonun burasında yoruldunuz ama yarısından çoğu bitti. Bundan sonra son 3 hareket kaldı. Son 10 saniyede verebildiğiniz gücü verin. Güçlü tekmeler, aşağı inen lunge'lar, çok az kaldı. Evet, güzel bir şekilde nefeslenin. Bundan sonraki hareket yüksek enerjili bir hareket olacak. Yumruk atmaya geri dönüyoruz ama bu sefer bir squat jump da ekliyoruz. Squat pozisyonundayken yumruklarımızı atacağız. Sonra bir kere zıplayacağız. Sonra tekrar squat pozisyonuna geri ineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Eğer zıplamak istemiyorsanız zıplamak yerine iki tane squat pulse yapabilirsiniz. Ve yine squat pozisyonundayken yumruklarınızı atmaya devam edebilirsiniz. Çok az kaldı. Biliyorum terliyorsunuz. Ben de terliyorum. Ama bu videonun da amacı buydu. Bu 10 dakikanızı çok güzel değerlendiriyorsunuz. Son 15 saniye kaldı. Son 10 saniye. Gerçekten burada kendinizi bu vakti ayırdığınız için, vücudunuzu daha çok güçlendirdiğiniz için sizinle gurur duyuyorum. Sadece 2 hareketimiz kaldı. Bu iki hareketi de sadece 40'ar saniye boyunca yapacağız. Yapabilirsiniz. Buraya kadar yaptıysanız vazgeçmeyin. Bundan sonraki hareket skaters, yani ayağımıza paten olduğunu hayal edip bir sağa bir sola zıplayacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu hareketi diler zıplayarak, diler zıplamak istemiyorsanız zıplamayarak yapabilirsiniz. Ama her bir taraftan bir tarafa zıpladığınızda yere dokunduğunuza emin olun. Aşağı inin bacaklarınızdan, yine poponuzu çalıştırın güzel bir şekilde. Ve bundan sonra sadece 2 hareket kaldı. Hadi son 15 saniye, biraz daha hızlı yapabilirsiniz. Nereye gidiyorsunuz, nerede paten yapıyorsunuz onu hayal edin ve sadece 8 saniye kaldı. Evet, son 2 hareket. Soluklanın, ben de terliyorum görebileceğiniz gibi. Bundan sonraki hareket high knees olacak. Olabildiğince hızlı yapalım. Sadece 2 kere 40 saniyelik çalışma kaldı. O kadar. Hadi başlayayım.
High knees'in alternatifi zıplamamak. Yine kollarınızı dizlerinize getirmek. Ama gerçekten dizlerinizi yukarı kaldırdığınızdan emin olun ve karın kaslarınızı çalıştırın. Eğer zıplıyorsanız bacaklar birazcık daha yukarı çıkabilir bence ve birazcık daha hızlı yapabilirsiniz. Sadece 15 saniye kaldı. Hadi son 10 saniye birazcık daha hızlı birlikte geri sayalım. 5, 4, 3, 2, 1 ve nefeslenin.
Wake me up, yeah. Reaching for your hand.
Bundan sonraki harekette geri kalan tüm enerjinizi vermenizi istiyorum. Yumruk atmaya geri döneceğiz. 2 tane düz yumruk, 2 tane de alttan yumruk atacağız. Hadi başlayalım.
Nothing will ever be, yeah, like it was before.
Hadi hızlı bir şekilde, güçlü bir şekilde yumruklar atın. Eğer yumrukların sırasını karıştırıyorsanız hiç problem değil. Ben de karıştırıyorum. Burada önemli olan şey geri kalan tüm enerjiniz ile sevmediğiniz birisini hayal edip ona yumruk atmak. Sadece 20 saniye kaldı. Hadi daha hızlı, daha güçlü yapabilirsiniz. Videonun sonuna geldiniz. Son 15 saniye.
Inside, I know you are the one, yeah. I love you till eternity.
Tüm videonun son 5 saniyesi. Hadi atabildiğiniz kadar çok yumruk atın. Çok az kaldı ve bitti. Evet. Gördüğünüz gibi nefes nefeseyim. 10 dakika dediğim gibi belki bir dizinin arası ama 10 dakikada terleyebildik. 10 dakikada kalbimizi hızlandırdık. Bazı günler başlayın, belki devam gelir, belki gelmez. Ama bu bence bütün sporlardan önce güzel bir başlangıç noktası. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Umarım terliyorsunuzdur. Terli terli selfie'lerinizi <laughs> bekliyorum. Bundan sonraki videoda çarşamba günü görüşürüz. Bay bay.